Kardeşim nereye dönersen dön götün arkanda kalır. Benim bir Falcon CG var, motosiklet satlık. 30 lira istiyorum, pazarlık payı vardır. Belki de dilinden bu şarkı düşmez. What you know, Antiko? Buradan Acun Ilıcalı'ya selam olsun. Abi bana bir 2 milyon para gönderiyor.
Seninle beraber Nasıl zaman?
Geceden karanlık sebebim, geceden mülteci kederim. Korkarım güzelim, korkarım.
Hadi ya.
Hani okumanın kötüydü?
Aldın mı?
Bu şehir beni boğuyor. Daha sıfır 0500 Süleyman. Plastik ile laylon. Geceden mülteci kederim. Güzelim korkarım.
He.
Bir daha söyle.
Karanlık sebebim geceden.